Peki şey Cem Bey, yani e, bağışıklık sisteminin güçlü olması çoğu hastalıklara da kapıyı kapatıyor aslında, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Aslında işte şimdi bizim Türkiye'de her şey, herkes vitamin mineralle bir şey yapmaya çalışıyor. Yanlış. Yani tamamen yanlış. Yani ben elimin tersiyle tamamen çıkartıyorum. Evet, vitamin mineral kullanmıyor muyuz? Kullanıyoruz. İşte Ercan da gördü mesela. Onun kümesine de o programı uyguladık, ettik. Ama şimdi bağışıklık sistemi, şimdi bunlar bazı hekim yani e, tıbbi terminoloji kullanacağım ama hani bunu mecburen bu şekilde anlatabiliyorum. Bağışıklık sistemi öyle vitamin mineralle çok geçmiyor. Bir, bir kesim çinko dediğimiz, C vitamini dediğimiz ve selenyum dediğimiz bu üçlü bağışıklık sistemini dolaylı olarak etkiler. Önemli vitamin ve minerallerdir bağışıklık sisteminde. Ama bunları aldım, bağışıklık sistemim güçlendi olmaz. Bağışıklık sisteminden vücutta sorumlu hücreler var. İnsanda da böyledir, kuşta da böyledir, akbabada da böyledir. Yani e, kaplumbağada da böyledir. Bu, bu şekildedir. Bunlar T hücreleri deriz, nötrofiller deriz, eozinofiller deriz, beyaz kan hücreleri deriz hekim olarak. Yani aslında anlaşılmayacak bir şey de yok. Bunları desteklersek bağışıklık sistemi güçlenir. Ki kuşların bağışıklık sistemi düşüktür. Yani insanlarla bir kıyaslayın, böyle bir hastalık olduğunda patır patır insanların öldüğünü düşünün. Hani bağışıklık sistemi kuşlarda o şekilde. Diyelim ki bir kanarya grubunda koli mikrop geldiği zaman, salmonella girdiği zaman yoğun bir şekilde ölümler olduğu zaman düşünebiliyor musunuz? Demek ki bağışıklık sistemleri çok düşük yani. Bunları güçlendirmek bu söylediğim bağışıklık hücrelerini desteklemeyi de olur. Bunlar neyle olur? Bunlar İşte glukan dediğimiz bir üç bir altı glukan dediğimiz şeylerle olur. Bunlar bazı enzimlerle olur. Bunlar bazı probiyotik ve bazı proteinlerle olur. Enzimatik reaksiyonlara girer. Vücutta glukan meydana gelir. Bunlar direkt bağışıklık sisteminden sorumlu hücreler, askerler vardır. Onları destekler. Yani bağışıklık sistemi biraz geniş bir kapsamdır. Sadece vitamin mineralle olacak bir şey değildir. Ha, vitamin mineralli evet biz veririz, destek için veririz ama ikinci, üçüncül olaydır bu. Yani bizim e, tedavimiz veya programımız sistem üzerinedir. Sistemlerin gelişmedikçe senin verdiğin vitamin minerali işleyemiyor hayvan zaten. İstersen sen bir kamyon vitamin ver. Hayvan işleyemedikten sonra onu vermenin de çok bir anlamı yok zaten.
E, şey, bazı arkadaşlarımız şöyle diyor mesela, hani vitaminleri e, vitaminleri mesela çok tavsiye edilmiyor. Mesela haftada bir sefer yeterli ya da on beş günde bir sefer. Mesela bu konuda ne dersiniz? Yani vitamin kullanılmalı mı? Vitamin başka arızalara yol açıyor mu?
Şimdi vitamin suda eriyen ve yağda eriyen türleri vardır. Yani diyelim ki e, yağda eriyen türler A vitamini, D üç vitamini, işte D iki vitamini, E vitamini, K vitamini. Biz bu A vitamini çok fazla yüklersek evet karaciğeri yorarız. Onun için haftalık programda hani bazı şeyleri bir veya iki kullanırız, bazısını bir kullanırız. Onlara göre ayarlandığı için. İşte diyelim ki B ve C vitaminleri alınır ve direkt atılır, idrarla atılır. Genellikle de dışkıyla, idrarla atılıyor. Hani e, B ve C vitaminlerinin toksikasyonları yok ama D üç vitamininin ve A vitamininin fazlası hiper avitaminozis dediğimiz hastalığı yapıyor. Yani e, diyelim ki bu sefer karaciğerde gidiyor, depo oluyor. Oradan vücuda gereksinim duyduğu, vücut ne kadar gereksinim diyorsa karaciğerden tekrar vücuda dağılıyor vitaminler. Ama biz orayı çok fazla yüklersek karaciğer harabiyeti veriyoruz. Onun için her şey programla. Yani anlatmak istediğimiz o. Şu da doğru değil. Ya on beş günde bir vitamin ver. Hayır, on beş günde bir diye bir şey yok. Onların ihtiyaçları var. Senin ne kadar ihtiyacın varsa. Hele ki sen o egzotik grupları kafese koyuyorsan, örnek veriyorum. Bunu Ercan daha iyi bilir. E, diyelim ki onun egzotik kuşları Afrika'nın kuşları, işte Gine'nin kuşları, Gana'nın kuşları, Afrika kıtasının kuşları. Orada gidiyor işte e, işte larvada yiyor, çamurda yiyor, sıcaklıkla ilgili şeyleri var. Hani o oraya göre adaptasyon sağlamış, yediği mineraller var. O doğanın doğadan aldığı farklı malzemeler, farklı mineraller, farklı vitaminler var. Biz onları burada bulamıyorsunuz. Kafese koyuyorsunuz. Bunları vermek zorundasınız. Zaten ihtiyaçlar da belli. Yani e, öyle çok da aman vitamin, ben mesela enjectable ürün kullanmam. Enjectable vitamin vermem. Asla. Çünkü depo vitaminleri bu sefer orada çok fazla kalıyor ediyor. Sularına kullandığımız haftada bir iki programına yaptığımız vitaminler bunlar için yeterli oluyor zaten.
Yani kısaca, kısaca yani o yani, e, zehir kıvamında kullanırsan şifa olabilir.
Güvercinler için.
Ama ilaç dediğimiz veya vitamin dediğimiz şey doza, dozajı açtığımızda aslında, aslında hani ilaç olarak görüyoruz ama biz onu zehir haline de getirebiliriz.
Tabii tabii. Olay.
Yani siz vitamin dediğimiz şeyi bile hani ya bak bu vitamin çok verelim içsin gibi bir kavram yok.
Aynen, aynen.
Yani her şey programında ve ölçüsünde olacak.
Aynen, aynen dozunda.
Anladığımız o.
O dozları bilmek lazım.
Şimdi yani, yani biz e, siz de program öncesi zaten konuşmadık. Soruları zaten size vermedim. E, ilk yani şey olarak direkt burada konuşmaya başladık ve aynı şekilde de tempoyla da devam ettik. Yani e, arkadaşlara açıklama yapıyorum. Yani e, Buluşmadan önce ben size soruları vermedim. Normal akışında bir program oldu. Ercan da sağ olsun yoldaydı, sonradan katıldı aramıza.
Ben,
Hani arkadaşlar anlatmak istiyorum. Hani sizin aslında bakın çok mesela soruları son, hiç söylememe rağmen mesela tıkır tıkır aksatmadan her şeye cevap verebiliyorsunuz. Yani bu, bu gerçekten de güzel bir şey. Yani, yani hem mesleği mesela hem mesleğinize hakimsiniz. E, yani konularda açıklama yeteneğiniz de çok fazla yani.
yani ben yirmi iki yıllık bir hekimim. E, Artık o kadar çok tecrübe sahibi ve e, şey hani şimdi bizler tecrübenin yanında e, bilimsel çalışmaları da takip etmek zorundayız. Hani bunları size konuşabilmem için benim sürekli yayınları takip etmem gerekiyor. E, ne sorusu sorarsanız, yani sizin e, diyelim ki kuşlarla ilgili, e, güvercin veya egzotiklerle ilgili hangi etken, dünyada ne kadar etken madde varsa araştırmaya çalışıyoruz zaten. Yani yüzlerce etken madde var, yüzlerce antibiyotik etken maddeleri var. Farmakolojik bilgimizin üst düzeyinde olması gerekiyor ki hangi etken maddeler neylerle birlikte verilebilir, nasıl sinerji oluşturulabilir. Hastalık, bazı hastalıklarda tek etken madde yetmiyor. İşte bizler karışım yapmak zorunda kalıyoruz. Birkaç etken maddeyi doz ayarı yaparak her bir güvercinde farklı, diyelim ki egzotik kuşlarda farklı, onları doz ayarı yaparak vermeye çalışıyoruz, ediyoruz. Yani bizim işimiz normal veteriner hekimliğin dışında biraz daha mikron düzeyinde, daha küçük düzeyde. Yani biz mikron düzeyinde çalışmak ve o, o bilgilere e, haiz olmamız gerekir ki e, biz bir kümese girdiğimiz zaman, çünkü onların ağzı gözü yok. Yani baktığımız zaman bazı şeyleri e, anlayabilelim, yorum yapabilelim ve tedavi yapabilelim.
Evet Ercan, senin sormak devam edin.
Aslında veteriner hekim, veteriner hekimliği,
Pardon Cem Bey. Ben bitirdiniz zannettim.
veteriner hekimliğin sadece kanatlı kısmı değil, e, büyük başı da böyledir. Yani bir hayvanın derdi yoktur, ağzı dili yoktur. Siz e, diyelim ki büyükbaşı şey yapacaksanız, muayene edecekseniz, bir anamnez alacaksanız, diyelim ki tırnağından, işte kafasındaki boynuzundan ta tırnağına kadar kontrol etmek ve incelemek zorundasınız ki ona bir teşhis koyup tedavi yapabilirsiniz. Yani burada dışkılardan tutun, dışkının rengi, şekli, kıvamı, hatta kokusu çok önemlidir. Bize çok bilgiler verir. İşte göz kenarındaki, işte üçüncü göz kenarı diyeyim veya işte göz kapağı diyeyim, gözlerindeki renk değişimleri diyeyim, bize birçok bilgiler verir. İşte ne bileyim hayvanın duruşu, hava keselerinin şişirmesi, kalkması birçok bilgiler verir. Yani biz A'dan Z'ye tırnağına kadar, tırnağının içerisindeki o kılcal damarların ta sonuna kadar gitmiş, dolaşımı nasıl, onlar bize çok bilgi verir. Yani A'dan Z'ye biz bunları işte tüylerinin rengi, şekli, tüyler için konuşuyorum. İşte o zemindeki renkleri veya tüylerin karmaşıklığı veya düzgünlüğü bize birçok şeylerde, yani bunları biz ince ince ilmik gibi e, bilmek zorundayız, incelemek zorundayız.
Son bir soru sorsam. Mesela e, bazen eski kuşlar, yani büyük kuşlar yavruların tüylerini yiyorlar veya tüylerini ısırıyorlar mı diyeyim artık, ne diyeyim. Bunun sebebi ne olabilir Cem?
Ya bu daha çok mineral eksikliğidir. Yani bu e, büyük e, şeylerde de diyelim ki tavuk gruplarında da kanibalizm dediğimiz, yani canavar hastalığı, literatürde de böyle geçer gerçekten. Canavar hastalığı olarak geçer. Kanibalizmdir hani literatürdeki ismi. Bunlar da daha çok hani biyotindir, çinkodur, kalsiyumdur, magnezyumdur, fosfordur, eksiktir. Elektrolit dediğimiz şeyler, mineral dediğimiz şeyler, işte kalsiyum, işte sodyum, e, fosfat, işte kalsiyum klorür, sodyum klorür, elektrolit ve mineral madde eksikliği vardır. Hayvan tüy yer, yavrusunun tüyünü çeker yer veya büyük, işte birbirlerini kanatırlar ederler, kanı gördüğü zaman iyice oraya hani hücum ederler, öldüresiye bir parçalamaya kadar gider bu hayvanlarda, kanatlılarda. Daha çok mineral, e, çinko eksikliği, kalsiyum, magnezyum, fosfor eksikliğinden kaynaklanır. Onlara da zaten dediğim gibi bizim programımızda zaten bunlar düşünülmüştür, hepsi var yani.
<laughs> Ercan'ım, e, tabii hani işte ben de sana söz verecektim.
Bir şey sorabilir miyim hocam? Evet.
E, sormak istediğim bir şey var mı diye.
Ee, benim iki sorum daha olacaktı hocam da. Ee, birincisi yaz kış olarak bu e, programlara ayrı mı yapmamız lazım? Ee, bizim Trokan setinde. Yoksa yaz kış aynı sistemde devam mı ediyoruz? Birinci sorum bu. İkinci sorum da e, antibiyotikle vitamin aynı anda kullanılabilir mi?
Şimdi kısa kısa gidelim. Antibiyotikle vitamin e, aynı anda kullanılmaz kanatlılarda. Ama kedi köpekte, büyük başta ve insanlarda aynı anda kullanılır. Niye kuşlarda aynı anda kullanılmaz? Kuşların mekanizması çok hızlıdır. Yani bir insan gibi değildir. Veya bir dana, büyükbaş e, dana, işte koyun, buzağı gibi değildir. Sistem çok hızlıdır. Yani nabızları hızlıdır, solunumları hızlıdır, hareketleri hızlıdır. Bir arı kuşunu düşünün. Hani kanadını bile göremiyorsunuz çırptığı zaman. Anlatabildim mi? Sistem, sistemleri de çok hızlıdır. Burada verdiğimiz zaman antibiyotikle vitamini hem vitaminin değerinde hem antibiyotiğin hani gerekli dokulara gidip o dokularda yoğunlaşmasıyla ilgili problemler oluyor. Onun için biz kanatlı grubunda antibiyotikle vitamini aynı anda vermeyiz. Önce tedavisini yaparız. Daha sonra vitamin, mineral, proteindir, bağırsak sistemidir, amino asittir veya neyse gereksinimi neyse onun desteklenmesini yaparız. Bu açıklayıcı oldu mu? Bu şekilde yani.
Teşekkür ederim. Ee, bir de bizim e, Trokan grubunu, yani yaz ve kış ayrı ayrı e, program yapmamız lazım mı? Yoksa tek program üzerinden yaz kış yürümemiz lazım?
Şimdi tek program üzerinden gidebiliriz. Sadece hani yaz, hani şimdi diyelim ki tüy zamanı örnek veriyorum veya eşleşme zamanı veya işte e, kış dönemi işte veya yavru dönemi. Şimdi bu dönemlerde bile aslında bu dönemlerde e, örnek veriyorum tüy dönemini e, bahsedelim. Tüy döneminden bahsedelim. Şimdi bu dönemde tüy değiştirirken bu hayvanların inanın daha çok proteine ihtiyacı var. Daha çok biyotin dediğimiz B yedi vitaminine ihtiyacı var. Daha çok çinkoya ihtiyacı var. Anlatabildim mi? Diyelim ki çiftleşme döneminde daha çok işte o sperm yapısının, spermin aktif döllenmeyi yapacak içindeki hareketli sperm sayısını artırmak, E vitamini, çinko, selenyum üçlüsü, sadece bu da yeterli olmuyor.
Evet.
Mutlaka A vitaminiyle, D üç vitaminiyle desteklenmesi gerekiyor. Bazı minerallerle desteklenmesi gerekiyor ki bu lokomotif tamamen üst düzey çalışabilsin. Yani sen diyelim ki çiftleşmeyi sadece E vitamini, selenyumla yapamıyorsun. Yani yapsan da boş oluyor. Boş çıkar eder. Kom, komple bir sistemdir. Yani kompleks bir yapıdır bunlar. Bunlarda C'sini de vermen lazım. Aynı anda A vitaminini de vermen lazım. Biyotinini de vermen lazım. Çinkosunu da eklemen lazım ki bu sistem yani o spermin gelişimiyle ilgili ortamı hazırlayabilsin. Dişilerde de yumurtlamayla ilgili o yumurta kanalının e, döllenmeye, o yumurta kanalındaki yumurtanın döllenmeye hazır hale gelebilmesini sağlar bu söylediklerim. Yani hem dişide hem erkekte bunları yapabiliyor. Ha şeye gelelim, hani çok fazla e, soruyu da çok açmak istemiyorum. E, aynısını yapabilirsin. Zaten bu sistemi bu şekilde yaptığın zaman senin kuşların tüy döneminde artı bir şey almasına gerek yok. Veya çiftleşme döneminde artı bir şey almasına gerek yok. Çünkü sen bunu yıl boyunca zaten düzenli olarak yapıyorsun ihtiyaçlarını. Yani bu şeye benzer. Beş yılda bir e, şeyler kaç yılda bir yapılır? Beş yılda mı, dört yılda mı e, olimpiyatlar örnek? Beş yılda mı?
Evet.
Ramazan sen?
Vallahi ben beş yıl diyorum ama yani dörtte anlaşabiliriz.
Beş yılda.
Sıkıntı yok. <laughs>
Örnek veriyorum. Beş yılda bir olimpiyatlar yapılıyor. Sen şimdi dört buçuk yıl olimpiyatlara lay lay lom hazırlan. Son altı ay doping al, işte performansını hızlandırmaya çalış, onunla ilgili besinini, işte e, gereksinimlerini karşılamaya çalış. Ne yaparsın? Yapamazsın. Sen o beş yıl boyunca ama düzenli olarak neye ihtiyacın var, neye yok, aynı disiplinde gidersen sen yarışta kazanırsın veya başarı sağlarsın. Yani şimdi güvercin gruplarında da bu böyledir. Yani şimdi ben gülüyorum. Şimdi set diyorlar, ya işte ne bileyim yarış seti diyorlar, bilmem ne diyorlar. Sen yıl boyunca karaciğerini, akciğerlerini, bronşlarını düzgün tutma, bağışıklık sistemlerini geliştirme, yarış döneminde yarış seti ver, yükleme yap, o hayvandan bir şeyler bekle. Çok yanlış bir olay. Çok yanlış bir olay.
Evet.
Maalesef bizim insanlarımız da bu yanlışta da ısrar ediyor. Bu da bir şeydir. Yani bu uyanık fazla bizim ülkemizde, öyle söyleyeyim artık.
Ercan'ım var mı başka soru?
Evet. Teşekkür ederim.
Peki Cem Bey, e, teşekkür ettim. Ağzına sağlık, zamanını aldık. E, güvercinci arkadaşlarım bazen böyle dönem dönem soruları olabiliyor. Biz sizi rahatsız etmeye devam edeceğiz. <laughs> Teşekkür ettim. Çok sağ olun. Sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Ercan'ım, senin söylemek istediğin bir şey varsa ekleyebilirsin.
Ben
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Cem Bey ağzınıza sağlık.
rica,
Emeğinize sağlık. Sağ olun.
rica ederim, rica ederim. Herhangi bir problemde arayabilirsiniz. Sorun yok her zaman.
Peki. Çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Ee, iyi çalışmalar. Görüşmek üzere diyelim.
Sağ olun, sağ olun.
Ercan'ım görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Sağ olun Cem Bey.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.